Kızın ailesiyle nasıl tanışılır ki, ben utanırım böyle şeylerden ya. Efendim selamun aleyküm, aleyküm selam. Sen miydin gelen tırfınan kelem? Oğlum bu aile 15 sene Fransa'da yaşamış lan. Biraz daha böyle frankofon olmak lazım. Bonjour monsieur, bonjour madame. Mbappé, Zidane, Thierry Henry. Fransızca bitti, FIFA Ultimate kadrosu mu sayıyorsun geri zekalı? Senin ne yalan Fransızca? Efendim merhabalar, malum Ramazan ayındayız. Halis Kudüs hurması getirdim size. Gerçi siz 15 sene Fransa'da yaşamışsınız. Oruç, iftar falan bilmezsiniz ama direkt Haçlı ordusu da bari kızın ailesi. Çıkar telefonunu göster de. Bak bu aile batılı ve modern bir aile. Sen de öyle ol, olsun bitsin. Efendim biz kızınızla mekanda tanıştık. Klein'da. Ben de oruç tutmuyorum, çaktırmayın, ben de batılıyım. Sonra ben bu sizin kızı düşürdüm. Sonra attım eve. Yer misin yemez misin? Yer misin? Bu aile batının bütün ahlaksızlığını almış olamaz gerizekalı, tamam mı? Biraz daha böyle Anadolu'dan ol. Selamun aleyküm emmi. Ben senin bu ufak kıza talibim. Sen onun başlık parasına ne kadar diyorsun? Ne mi? Ben kimsenin ailesiyle falan tanışamam. Ben kızı engelliyorum ve olay bitiyor.